Selamlar. on dört Ağustos Perşembe gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Ayımız Koç burcunda ve de boşlukta başlıyoruz günümüze. Zaten dört buçuğa kadar da ay boşlukta olacak. O yüzden önemli işler için yapacaksanız da dikkatli olmanızda fayda olduğunu hatırlatmak istiyorum. Ay Şiron ile kavuşum durumunda olduğu için özellikle baş bölgesi yaralanmaları, tansiyon problemi olanların ekstradan dikkat etmesi gereken, vertigo, migren sıkıntıları olanların ekstradan dikkat etmesi gereken bir gün olduğunu hatırlatmak istiyorum sizlere. Öte yandan bir diğer mevzumuz da şimdi bu Şiron'la kavuşumu, Şiron e, yaralı şifacı demektir. Yani bugün duygusal olarak insanları yaralamaya mı ya da yara almaya mı yatkınız ya da şifalandırmaya mı yatkınız çok önemli. İlişkilerinizde toparlamak istediğiniz şeyler varsa, e, kırgınlığınız olan insanlarla barışmayı düşünüyorsanız hazır Jüpiter'le Venüs'te hala kavuşum durumundayken Yengeç Burcu'nda arayı düzeltmek, barışmak, e, ilişkileri sağlamlaştırmak açısından çok kullanışlı. Eğer değeceğini düşünüyorsanız, eğer hak ettiğini düşünüyorsanız, arada çok büyük sorunlar yoksa, efendim kalbini kırdığınız bir eski sevgiliniz varsa, dönmeyi düşünüyorsanız, planlıyorsanız e, dönebilirsiniz diyorum. Bu açıdan da kullanışlı olduğunu hatırlatmak istiyorum. Saat dört buçuk itibariyle ayımız Boğa burcuna geçiyor. Şimdi bu geçişle birlikte biraz manipülatif bir akşam olacaktır Perşembe akşamı. Özellikle de duygularla sömürebildiğimiz ya da sömürülebildiğimiz, e, engelin blokajın fazla olacağı, manipülasyona uğrayabileceğimiz e, bir görünüm. O yüzden Perşembe akşamı biraz sakinde, bildiğimiz yerlerde kalmakta fayda olduğunu hatırlatmak istiyorum. E, biraz bu açıdan e, duygusallığı yoğun olabileceği bir görünümdür. Akşam bir iştah patlaması olabilir. Özellikle akşam yemek tatlı düşkünlüğüne açık bir Perşembe akşamı olacak. Bunlar açısından da dikkat etmekte fayda olduğunu e, hatırlatmak istiyorum. Akşama dikkat edersek Perşembe günü yine kullanılabilir tatlı bir gündür. Bildiğimiz yerde, bildiğimiz insanlarla, bildiğimiz şekilde e, geçirelim diyorum günümüzü. Umarım çok güzel e, geçirirsiniz sizler de. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Hepsi için çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.